Sıdıka dizisindeki Samim Saka yani namı diğer 1990'lı yılların süper ninjası Hakan Tanfer 1 Ocak 1962 yılında Ankara'da dünyaya gelir. Oyunculuğa 1972 yılında 10 yaşında başlar. 1974 yılının Doğan Kardeş dergilerinde aylarca süren Kemalettin Tuğcu hikayesinden uyarlanan Düşkün Çocuk fotoromanının başrol oyunculuğunu yapar. 70'lerin en ünlü birkaç çocuk oyuncusundan ve dublajcısından biri de Hakan Tanfer'dir. TV dizilerinde, reklamlarda, fotoromanlarda oynar ve seslendirme yapar. 1978 yılının Tercüman Çocuk dergisi ondan şöyle bahseder. Hakan Tanfer'in tam 7 işi var. 70'li yıllarda bu kadar meşhur olan Tanfer, ileriki yıllarda da unutulmaz sesiyle 80'li yıllarda devamlı hayatımızdadır. Tercüman Çocuk 23 Nisan 1977'de yayınlanmaya başlayan bir dergidir. İlk sayıları gazete büyüklüğündedir. Bir iki sayı sonra dergi formatında çıkmaya başlar. Fasikül fasikül verdiği ansiklopedilerle çocukluğumuzun bilgi dağarcığına katkıda bulunmuş bir yayındır. İçinde Yüzbaşı Volkan, Tengiz, Tunga, Feza gibi çizgi romanları olan, bilimden, bilgisayardan haber veren bir yayından 90'ların meşhur mahalle abisine dönüşen usta bir oyuncudur Hakan Tanfer. Dönemin sinema filmlerinde de çeşitli rollerde izleriz onu. Yusuf ile Kenan filminde Çarpık karakterini, İki Kızgın Adam filminde Kadir İnanır'ın çocukluğunu, Yuvasızlar isimli filmde Ceylan'ın abisini canlandırır. 1974 yılında Taşralı Kız, 1993 Şans Blokları dizisi, 1972 yılında Suçlu filminde, yine 1972 yılında Emekçi Kadın ve Afacan Harika Çocuk filminde, 1989 Hep Ezildim filminde, 1994 yılında Artist Palas dizisinde ve Ah Güzel İstanbul filminde oynar. 70'li ve 80'li yılların arabesk furyasında daha çok yaptığı seslendirmelerle öne çıkan oyuncu, 90'lı yıllara gelindiğinde ise TV dizilerinde karakter oyunculuğuyla adından çokça söz ettirir. İnsanın beynine kazınan ve asla unutamayacağı sesler vardır. İşte Hakan Tanfer o seslerden birinin sahibidir. Acıların çocuğu Emrah'ı senelerce seslendiren kişi Hakan Tanfer'dir. Dönemin gazeteleri ondan Emrah'ı Emrah yapan kişi diye başlık atar ve en popüler çizgi film Susam Sokağı'ndaki Minik Kuş'u seslendirir. Seslendirme yaptığı diğer projelerse Acı Lokma, Sefiller, Ayrılamam, Acıların Çocuğu, Boynu Bükükler, Can Evimden Vurdular, Kadın Yüzünden, Halkalı Köle ve Kılıbık filmleridir. Bu filmlerde Emrah dışında Devran Çağlar, Günay Girik ve Mesut Çakarlı'yı seslendirmiş olur.
1997 ile 2003 yılları arasında yayınlanan ve Türkiye'nin unutulmaz dizileri arasına adını yazdıran Sıdıka dizisinde Samim Saka rolüyle karşımıza çıkar. Sıdıka, Atilla Atalay'ın hayali karakteri Sıdıka üzerinden çekilmiş ve 1997-2003 yılları arasında Show TV'de yayınlanan komedi türündeki Türk yapımı televizyon dizisidir. 3 sezondan oluşan dizi 98. bölümüyle ekranlara veda eder. Çeyizinde teleskop olan tek ev kızı ve İstanbul Boğazı'ndaki kirliliğe dikkat çekmek amacıyla 2000 kişiyle kol kola girerek zincir oluşturan Sıdıka Saka ve İstanbul'un bir kenar mahallesinde yaşayan Sinoplu Saka ailesinin maceralarını anlatır. Sıdıka okula gönderilmemiş olsa da kendisini eğitebilmiş, kitap okuyan, espritüel bir ev kızıdır. Aklı az olan bir abisi, baskıcı ve alkolik bir babası, Sıdıka'nın sorunlu olduğunu düşünen ve bir an önce onu evlendirmek niyetinde olan bir annesi vardır. Sıdıka günlerini evde kapalı kalarak geçirmektedir ve dış dünyayla tek bağlantısı pencereden dışarıyı izlemektir. Sıdıka'nın abisi Samim Saka ise mahalle serserisidir. Sıdıka gibi zeki değildir. Zaman zaman Sıdıka'yla tartışırlar. Hakan Tanfer tarafından başarılı bir şekilde canlandırılmıştır. Mimiklerini uslu bir şekilde oynatabilmesiyle kalplerimizde yerini alır.
40 yılda bir işimiz düştü yani. Bir kız var da aramız iyi. Hani şey olursa diyorum. Sen de kızsın ya. Bilirsin işte canım. Ya anneme soracak halim yok ya.
Fenomen olan bu diziyle Hakan Tanfer adını büyük kitlelere duyurur. Sıdıka'nın ağabeyi olan Samim Saka, dönemin mahalle kültürünü izleyiciyle buluşturmakta olan oldukça komik bir karakterdir. Sıdıka'yla sürekli tartışma yaşayıp anlaşamayan ve maço ağabey rolünde olan Hakan Tanfer'in son hali ve seneler sonra ne yaptığı merak konusu olur. Sosyal medya hesapları bulunmayan Tanfer'le ilgili bir dava haberi gündeme gelmiştir. Tanfer'in ismi Sıdıka dizisinden haklarını alamadıkları gerekçesiyle dizi yapımcılarına açtıkları davayla anılır. 2011 yılının sonlarında dizinin oyuncularından Hasibe Eren, Fisun Demirel, Ali Erkazan ve Hakan Tanfer, yapımcı şirket Limon Film'le birlikte İstanbul 2. Asli Hukuk Mahkemesi'ne açtıkları davayı kazanarak 1998 yılından 2009 yılına kadar dizinin tekrar bölümlerini yayınlayan tüm televizyon kanallarından telif haklarını almayı başarmış ve bu dava telif konusunda emsal teşkil etmeye başlamıştır. Sıdıka dizisinden sonra Şaşıfelek çıkmazıyla oyunculuğu konuşulmaya başlar. Dizinin ilk 38 bölümünde yer alır. Buradaki rolü ise tatlı, düşünceli ama hınzır karakterli Murat rolündedir.
Pazar günleri tabii millet gelip mangallık et falan alabilir. İyi akıl etmişsin yani Halim.
Yok canım, onun için açmadım. Evden sıkıldım, buraya kaçtım.
Öyle öyle, her şeyin başı huzur. Saadet, meleğim. Hadi sen eve çık, ben dükkana bakarım yavrum.
Şaşıfelek Çıkmazı 1996-1998 yılları arasında ve daha sonra çekilen devam bölümleriyle 2001 yılında TRT1'de yayınlanmış olan bir dizidir. İlk yayınlandığı dönem seyirciden yeterince ilgi görememiş olan dizi TRT kanallarındaki tekrar yayınlarıyla geniş bir hayran kitlesi tarafından seyredilir ve benimsenir. Özellikle güçlü kadın karakterleri ve doğal yazılmış diyaloglarıyla bugüne kadar yayınlanmış Türk dizileri içerisinde kendine özgü bir yer edinir. Gördüğü ilgi nedeniyle 2001 yılında yeni bölümleri çekilir. Hakan Tanfer daha sonra rol aldığı Şaşıfelek Çıkmazı'nın ilk yayınlandığı zamanlar ve Çatısız Kadınlar projelerinin tutmaması üzerine ortadan kaybolur. Tanfer yaklaşık 18 seneden fazla bir zamandır ekranlardan uzak bir hayat sürüyor. 10 yaşında başladığı film dünyasına 27 yıl boyunca harika işler çıkarır ama 37 yaşında mesleği bırakır. Yıllarca oynadığı her rolle kendini var eden Hakan Tanfer'in neden oyunculuğu bıraktıysa meçhuldür. Tasavvufa yönelen oyuncu 90'ların aklımızdaki esintisi olarak kendini hep var edecektir. Samim Saka olarak televizyon ekranlarında kendini sevdiren Hakan Tanfer bize gülmeyi, kendine inanmayı, kendinle barışık olmayı öğreten olur. Sıdıka'yla bitmek bilmez kavgalarıysa keskin zekanın feminizmle olan ilişkisini izletir. Samimi bize sevdiren kız kardeş üzerindeki saçma abi algısından çıkması, saflığıyla sorduğu bilgiyi aç halleridir aslında. Biz de Samimi olduğu gibi sevmesini böylelikle öğrenmiş oluruz. Dolayısıyla Hakan Tanfer içimizdeki zaman yolculuğunda kutsallığını ilan etmiş, oyunculuğun daha çok ötesinde görsel bir algı sunmuştur bizlere. Yaşamında sağlıklı ve uzun bir ömür diliyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.